Sen beni burada bekle. Ben eve gidip hemen geleceğim. Aydan benim hastalarımla Emre ilgilensin.
Tabii hocam. Birazdan kendisi burada olur zaten. Deniz Hanım. Aa, efendim. Ödeme. Ay şimdi sırası mıydı?
Ben geldim.
Hayatım hoş geldin. Ay bugün öyle şeyler oldu ki inanamayacaksın.
Senin ne işin var burada?
Ay evini merak ettim.
Ya saçmalama, senin burada olmaman lazım.
Ne demek burada olmaman lazım?
Ne demek burada olmamam lazım? Ne demek saçma sapan konuşma Allah aşkına ya.
Mehmet Ali. Mehmet Ali. Bak bugün...
Oh.
Hayatım ne oldu? Bir değişik davranıyorsun.
İyi, çok hem de çok iyi. Ne bileyim böyle erken geldi falan bir enerji ya. Ne bileyim ben ya içim kaynadı sana ya.
Ha. Ay Mehmet Ali bugün o kadar inanılmaz şeyler oldu ki bak şimdi. Öncelikle annenle çok önemli bir konuşma yaptım. Sonra Yağmur'la çok önemli başka bir konuşma yaptım. Sonra Rıfkı abimle yine çok önemli bir konuşma yaptım. Yani bugün böyle dünya önemli konuşma günü gibi bir şeydi benim için. Bak sen de eve erken geldin. Dur şimdi bak kendime kahve yapıyordum. Bir tane de sana yapayım. Şöyle uzun uzun anlatayım.
Olur açtım. Ah, ah. Git buradan, ben yıllığı alıp geleceğim.
Anne, su alabilir miyim?
Aa.
Aa, baba? Senin ne işin var evde ya? Bir şey mi duydun da geldin?
Yok oğlum ben bir şey unuttum, onu almaya geldim. Hadi kendin al suyunu.
T- tamam baba.
Çabuk al. Ay. Oh afiyet olsun canım benim.
Sağ ol babacığım.
Afiyet olsun abi. Çabuk. Hemen gidiyorsun çabuk acele et.
Saçmalama Mehmet Ali.
Sakın kullanma o kelimeyi.
Ya ne kelimesi kullandım ki?
Kullanma işte kullanma.
Ay kahveler bir köpüklü oldu, bir köpüklü oldu.
Ben de üstümü değişeyim dedim de sonra vazgeçtim. Oo. Eline sağlık. Bir tane ne güzel olmuş hakikaten ya. Vallahi çok güzel. Kahve çok güzel görünüyor. Hmm. Tadına bak tadına. <laughs> Oo.
Ay Mehmet Ali, annen bir anlayışla karşıladı. Bir anlayışla karşıladı anlattıklarımı. Yani inan küçük dilimi yutacaktım.
Tabii canım, annem benim çok şeydir, insandır, anlayışlı bir insandır hem de.
Sonra Yağmur geldi. Ne dedi biliyor musun? Anne ben aşık oldum dedi.
Ya
Ya. Hem de ilk defa aşık olmuş. Ne güzel değil mi Mehmet Ali?
ne güzel.
Ama sen yine de bilmiyormuş gibi yap. Durum çok ciddi. Yani evlilik falan olabilir.
Ne güzel.
Tabii çok güzel ya. Yani insanın aşık olduğu biriyle evlenmesi çok güzel. Hele ki ilk aşkıyla.
Kullanma o kelimeyi.
Efendim hayatım? Neden? Yani ben senin ilk aşkın değil miyim?
Evet.
Evet tamam. Sen benim ilk aşkımsın, ben senin ilk aşkın.
Karına yalan mı söyledin?
Hayır!
Nasıl hayır?
Sana demedim ben hayatım.
Kime dedin hayatım?
Öyle genel olarak. Yani kızım evleniyor ya şimdi. Hayır! Olamaz dedim ya. Duygulandım yani.
Ay Mehmet Ali, bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen benim ilk aşkımdın, ben senin ilk aşkındım, evlendik. Şimdi Yağmur ilk aşkıyla evlenecek. Eğer Oğulcan da ilk aşkıyla evlenirse, yani bu bizde böyle tatlı bir aile geleneğine dönüşebilir. İlk aşk ailesi.
Kullanma o kelimeyi. Hayatım sen bana bir kahve daha yap ya.
Aa, vallahi senin bu kadar kahve sevdiğini bilmiyordum. Bugün gerçekten çok önemli bir gün.